Evet arkadaşlar, size bugün L G kırk üç L M altı bin üç yüz cihazın nasıl yazılımı güncellenir onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunun için önce yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Ee, bir yeni sayfa açalım. Yeni bir sayfa açalım. Yeni bir pencere. Yeni pencereye geliyoruz. Buraya L G destek yazmamız yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada L G'nin sayfası geldi. En baştakine tıklıyoruz. Burada da model numaranızı yazıyoruz arkadaşlar. kırk üç L M altı bin üç yüz. Zaten P L A versiyonu varmış Türkiye'de satılan. Bunu gördüğünüz gibi buradan tıkladık ve açıldı. Cihazımız bu. Buradan cihazımızın detaylarını görebilirsiniz. Burada arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi dosyalar var. Burada kullanıcı rehberi var. E, televizyonu nasıl kullandığını anlatan. Burada da yazılımımız var ve burada alt kısımda da e, şey burada da yazılımımız var. Alt kısım, üst kısmında da yazılımın nasıl atıldığına dair e, e, update guide'ımız var. Şimdi bunların ikisini de indireceğiz arkadaşlar. Önce alttakini indiriyoruz. Şimdi yeni sekmede aç diyorum arkadaşlar. Şey, e, şöyle yapayım, yanlış yaptım. Sağ tuşa tıklayıp bağlantıyı farklı kaydet diyebilirsiniz. Bu şekilde de biraz beklediniz mi geliyor. Update Guide'a tıklıyorum arkadaşlar. Bakın o da geliyor. Onu sakla diyorum. Evet, dosyalarımız iniyor. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar bu işlemi yapmak için bir tane de flash diske ihtiyacımız var. Ve flash diskimiz arkadaşlar ee, mümkün olduğu kadar ee, sağlam bir flash disk olsun. Sıkıntı olmayan bir flash disk olsun. Elektrik kesintisinin olmadığı bir dönemde bunu yapmaya çalışalım. Ee, ve başımıza bir sıkıntı gelmesin. E sonuçta bu tip işlemlerde bir sıkıntı gelirse televizyonumuz açılmaz, açılmaz hale gelebilir. Bunun için bir flash diske ihtiyacımız var arkadaşlar. Evet, dosyalarımız iniyor arkadaşlar. Dosyalarımız insin. İndikten sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, flash diskimizi taktık. Bakın geldi. L G Update diye isim vermişim. Zaten daha önce de burada bir şeyler yapmışım ama şöyle sağ tuştan tıklayıp arkadaşlar biçimlendir diyeceğim. Bunu kapatıyorum. sekiz gigabaytmış. Unut, burada unutmamamız gereken şey arkadaşlar, muhakkak ve muhakkak ee, flash diskimizi F A T otuz iki olarak formatlayacağız. Ee, hızlı biçimlendirebiliriz. Sorun yok. Başlat diyorum. Başlattım arkadaşlar. Biçimlendirmemiz bitsin. Evet, biçimlendirmemiz tamamlandı arkadaşlar. Kapat dedim. Gördüğünüz gibi dosyamız burada hazır. Update Guide'ımızda arkadaşlar nasıl yapıldığını anlatan bir metin var. Açalım onu. Gördüğünüz gibi Update Guide'ım açıldı. Evet, Update Guide'ım açıldı arkadaşlar. Bakın burada Türkçe olan bölümleri yirmi dördüncü ve yirmi altıncı sayfa arasındaymış. Oraya gidelim. İsterseniz ya da direkt İngilizce olarak da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, dediği şey şu. Alta inelim isterseniz, yirmi dördüncü sayfaya inelim. Bakalım.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada şurada ürünün muhakkak indirdiğimiz yazılımın ürünün yazılımı olduğunu e, teyit edelim. Bu çok önemli. Bunu e, indirdikten sonra arkadaşlar bakın burada dosyayı zip'ten çıkarın diyor. U S B P C portuna takın diyor. Ama tabii önce bir L G D T V klasörü oluşturacağız ve yazılım dosyamızı, buradan gelen yazılım dosyamızı o klasörün içine atacağız arkadaşlar. Şimdi bir yazılımımız insin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyamız indi. Burada tıklıyorum. Gördüğünüz gibi dosyamız bu. Ya da şöyle yapalım. E, klasörde gösterdiğim arkadaşlar. Bunu bir görelim. Dosyamız nerede? E, onu görelim. Şuraya atıyorum arkadaşlar onu. Gördüğünüz gibi dosyamızı buraya masa üstüne aldım. Şuraya koyuyorum. Bunu kapattım. E, bunu da aşağı atıyorum arkadaşlar. Flash diskimizi de şöyle kapattım. Bunu sağ tuştan tıklayıp arkadaşlar klasörü çıkar diyorum. Önce dosyamızı bir çıkarsın. Evet, dosyamız çıkardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi to-, e, dosyamız burada. Update dosyamız burada. Buradan bilgisayarımı açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada flash diskim var. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ise şu arkadaşlar. Bize e, U S B'de bir klasör oluşturun diyor. Bunun ismi de L G D T V olsun diyor. Hemen geliyorum flash diskime. Sağ tuşuna tıklıyorum. Yeni klasör diyorum. L G alt çizgi D T V. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hazır klasörüm. Şöyle bir daha göstereyim ben size. Flash diskimin içinde. Ve bu yazılım dosyamızı arkadaşlar şöyle kenara alayım. Bunu da bu tarafa alayım. Bakın tutup bunun içine bırakıyoruz. Kopyalamamızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, dosyamız kopyalanıyor. Bunu aşağı atalım. Sadece dosyamız burada gördüğünüz gibi kopyalanıyor. Şurada. Evet, kopyalamamız devam ediyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosya kopyalamamız bitti. Şuradan gösteriyorum. Bakın L G D T V klasörü içinde dosyamız bu şekilde. Bundan sonra yapmamız gereken arkadaşlar, e, televizyonumuzun arkasında bulunan U S B porta takıp televizyonumuzu kapatıp açıyoruz. Ya da taktığını, bazen taktığınız an e, da yapabilir. Şimdi taktığınız an şunu diyebilir. Bakın şurada taktık, taktığınız zaman arkadaşlar şurada bakın stay, e, yani kal anlamında. E, ondan sonraki ekranda da bir güncellemenin hazır olduğunu söylüyor. Install diyorsunuz ve bu şekilde televizyonumuzun yazılımı güncellemiş oluyor. Yazılım sırasında muhakkak dikkat etmemiz gereken hususlardan biri, flash diski çıkarmıyorsunuz, e, elektriği kesmiyorsunuz. E, bu şekilde güncellemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. E, basit bir işlem. Hepinizin kolaylıkla yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.